Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 24 Ocak 2022 Pazartesi gününün 24 saatlik Türkiye genel hava durumu programına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durum videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bu sayede anında hava durum videolarımızı öğrenebilirsiniz. Marmara bölgesi videomuza başlayalım. Marmara bölgesi yer yer bulutlu, yer yer kar yağışlı. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 3 derece. Ege bölgesine baktığımızda Ege bölgemiz yer yer kar yağışlı, yer yerde sıcaklıkların oldukça düştüğünü görmekteyiz. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 7 derece. Akdeniz bölgesinde Adana ve Mersin bulutlu, diğer illerimiz hem yağmurlu hem de kar yağışlı. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 9 derece. İç Anadolu bölgemiz tamamıyla yoğun kar yağışlı. İç Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı eksi 3 derece. Karadeniz bölgemizde tamamıyla kar yağışlı, yer yer yoğun kar yağışlı, yer yer ise karla karışık yağmurlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 6 derece. Doğu Anadolu bölgemiz tamamıyla yoğun kar yağışı etkisinin altında. Doğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı 1 derece. Güneydoğu Anadolu bölgemizde yine aynı şekilde tamamıyla kar yağışlı. Güneydoğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı 5 derece. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.